Herkese selam. Bugün ekşi mayalı ekmek serisinden devam ediyoruz. %100 siyez yapacağız beraber. Daha önce %100 çavdarımız var. Ona çok benziyor aslında. Çok farklı değil. Yapımını adım adım size çekeceğim, anlatacağım. Ondan önce bir iki ufak şey söyleyeceğim. Mutlaka bana soracaksınız. Şimdi siyez yaparken işte ön maya. Ön mayamızı siyezden mi kurmamız gerekiyor? Şöyle bir şey söyleyebilirim. Normal ben nasıl yaptım? Normal benim beyaz undan beslediğim kendi mayam var. Ana mayam var. Onun içinden aldım akşamdan. Çok az böyle bir 10 gram kadar falan ya da bir çorba kaşığı. Siz hani nasıl ölçüyorsanız onu siyezle besledim. İşte biraz su, biraz un. Akşam o sabaha kadar kabardı. Sabah bu sefer ihtiyacım mesela 100 gramsa 100 grama tamamlayacak kadar gene un su koydum. Siyezle besledim sürekli. Yani çift besleme yapıp ön mayamı siyez ön mayası yaptım. Aklınızda olsun. Yani sıfırdan ön maya kurmayacaksınız. Olan mayanızı siyeze bu şekilde çevirip kullanabilirsiniz. Bir de mayanızı iki kez üst üste beslediğiniz zaman ekmeğiniz çok daha güzel kabarır, çok daha güçlenir. Lütfen dolaptaki mayalarınızı bekletip bekletip çıkartıp çok azıcık besleyip yüzde yüzmedi deyip ekmekler yapmayın. İç dokusu güzel olmaz. O yüzden gerekirse akşam gece yatmadan bir kere besleyin. Sabah kalkıp bir kere besleyin. Ondan sonra ekmeğinizi yapın. İnanın dokuyu ve lezzetin farkını anlayacaksınız. Siyez'de bir de farklı olan ne var diğer ekmeklerden? Bir ön otoliz işlemi yok. Otoliz neydi? Hamuru bekletiyorduk. Unla suyu karıştırıyorduk. Ya da un, su, mayayı karıştırıyorduk. Yarım saat, bir saat bekletiyorduk. İşte tuzunu veriyorduk falan. Şimdi bunun gluteni çok düşük olduğu için gluten gelişimi için yapıyorduk biz o otolizi. Bunda öyle bir şey söz konusu olmadığı için yapmaya gerek yok. O yüzden direkt ben bütün malzemeleri hep birlikte karıştırdım. Aslında diğer ekmeklere göre daha kolay gibi ama yoğurması belki elle yoğuruyorsanız daha yapışkan. O yüzden katlama yok mesela bunda. Çünkü katlanacak bir dokuyu çok fazla bulamıyorsunuz. Bilmiyorum, benim buradaki unda olmadı. Çamurumsu oluyor. Eminim hani sizde de olmayacak. %100 kullandığınız zaman bir katlama olmuyor. Sadece kabın içine koyup geceden mayalandıracağız. Ertesi günde kalıbına koyup kalıbında kabarmasını bekleyeceğiz. Zaten size detaylı bir şekilde çektim. Siyezle ilgili önceden söyleyeceklerim bu kadar. Fazla konuşmuyorum. Hemen adım adım çektim. Yapılışına geçelim.
350 gram içme suyumu kaseme boşaltıyorum. Oda sıcaklığında bir su olacak. Musluktan kullanmayın lütfen. Siyez mayam. İki kere besledim siyez unuyla. Bir ön maya hazırladım. Gördüğünüz gibi gayet güzel yüzüyor. Kıvamı da katı. Çok sulu olmasın.
Unumu da boşaltıyorum. 500 gram siyez unu kullandım. %100 siyez. Einkorn diye geçiyor burada siyez unu. 2 tatlı kaşığı da tuz kullandım. Yaklaşık 9-10 gram. Hepsini açıklamalar kısmına yazacağım zaten. Birlikte karıştırıyorum. Siz de elle yoğururken böyle ele yapışan çamurumsu böyle balçık gibi bir hamur olacak. Yani diğer ekmek hamurlarına benzemiyor. Çavdar yaptıysanız aynı çavdar gibi oluyor. Görüyorsunuz yani bir bulamaç gibi şu anda. Hiçbir esnekliği olmayacak. Maksat bütün mayayı, unu, tuzu birlikte karıştırmak. Şöyle bir toparlıyorum. Gördüğünüz gibi yapış yapış. Siz de elle yoğurursanız aynı bu şekilde olacak kıvamı. Gayet normal. Kabımı yağlıyorum, zeytinyağı alıyorum. İçine karışımımı koyuyorum. Şimdi bunda katlama yok dediğim gibi. O yüzden direkt kabıma koydum. Kapağını kapatacağım. Bir 3-4 saat dışarıda duracak. Ondan sonra buzdolabına kaldıracağım. Böyle bir 2-3 saat sonraki halini çektim. Akşam olmuş. Şu şekilde hafif böyle baloncuklar oluşmuş altında. Şimdi sabahki hali artık bir 12 saat sonra o göz göz baloncuklar çoğalmış. Daha böyle bir kabarmış. Hemen tezgahımı unluyorum. Dolaptan çıkarır çıkarmaz şekil verirseniz siz daha rahat şekil verirsiniz. Ben böyle bir kahvaltımı ettim o arada. Yarım saat dışarıda kaldı. Biraz yumuşadı hamur. Şekil vermesi zor oldu. Ama siz dolaptan çıkarır çıkarmaz direkt şeklini verin. Hiç böyle çok fazla uğraşmayın. Zaten yapış yapış. Çok böyle müdahale etmeyin hamura. Hemen iki tarafını kapatıyorum. Dikdörtgen bir kalıbım olduğu için o formda bir şekil vermeye çalışıyorum. Tabii spatuladan da yardım aldım çünkü yapışıyor. Çok az un koydum şeye, tezgaha. Şöyle bir kendinin içinde döndürüyorum. Siz de kendi kalıbınıza göre şekil verirsiniz hangi boyuttaysa. Dediğim gibi ben bir yarım saat <laughs> dinlendirdim dışarıda. Biraz yumuşadı hamur. Ama sorun değil. Şöyle toparlıyorsunuz. Şimdi kabımı aldım. Kabıma göre ölçtüm hamurumu. Tabii kenar çekilseydim iyiymiş ama <laughs> artık görüyorsunuz kenardan. Toparladım. Zaten çok değişik bir şekil vermiyorsunuz. Maksat döndürüp kalıbının boyutunu da ayarlayıp içine koymak. Elle de güzel kenarlarını toparlıyorum.
Bu şekilde kalıbıma yaydım. Şimdi üzerine örteceğim. Tezgahta mayalandırmaya bırakacağım. 3-4 saat böyle iki katı kabarana kadar bekleyeceğiz. Hava sıcaklığına bağlı olarak sizde zaman değişecektir. Ben de 3-4 saat sonra bu şekildeydi.
Şimdi fırına buz atıyorum. Buhar olsun diye. Şimdi diyeceksiniz ki Pınar ekmek pişti, ekmek nerede? Ya biz yiyoruz bunları. Bekleyemiyorum, fotoğraf da çekemiyorum. Çünkü bir gün bekletmeniz gerekiyor bu ekmeği kesmek için. Ben akşama doğru pişirdim. Bir de annesine gittik. Orada pişirdim. Ondan sonra ertesi gün kahvaltıda tabii yani John kesmiş yani, bilmiyor şimdi o <laughs> çekim yapacağımı. Yemiş, hadi dur ben de yiyeyim dedim. Sonra öğleden sonra bir daha tosta koyduk. Bir daha yedik. Şimdi ben bu videoyu çekene kadar kalmamış. Ama birazcık hani video çektim gene dokusunu falan size göstermek için. Neyse sonuçta kalan sağlar bizimdi. Bakın dokuya çok güzel pişti. Bir de bir gün sonra kestiğimiz için o nemlilik de kalmadı. İyice şey oldu. O yüzden evi falan terk edin ya da tok karnına bu ekmekleri pişirin. Çünkü sıcak sıcak insan kesmek istiyor. Sakın kesmeyin. Hata yaptım. Nerede yaptım hemen söylüyorum. Üstü biraz böyle sert gibi oldu benim. Çünkü annesinin fırında pişirdim ve yeterli buharı veremedim, bilemedim. Bir de annesinin fırını benim fırınıma göre daha kuru, daha sıcakmış. Mesela ayarları gene size açıklamalar kısmına yazarım. 3 kademeli pişireceğiz bu siyezi. 240'ta böyle 230'da artık en yükseği neyse fırının bir 10 dakika tutun. Sonra hemen düşürün 20 derece. Bir 220'de kalsın. Ondan sonra birazcık daha düşürün 200. Hatta annesinin gibi fırını varsa çok sıcak yapıyorsa 190'lara düşürün. Yani bir 45-50 dakikada içinde 3 ayar düşürün ki içi pişsin. Çok sıcak yaparsanız ekmek hemen kabuk yapacak. Bir de buhar vermezseniz o dış kabuk olduğu zaman içi çok nemli kalacak. Bu pişirme olayına çok dikkat edin lütfen. O yüzden ben de kademeli olarak böyle düşürerek 20 derece 20 derece bir 45-50 dakikada bu ekmeğimi pişirdim. Yani hatalarımı da söyledim. Buharı güzel veriyorsunuz ki dışı çok sert olup yanmasın. Kademeli pişiriyorsunuz. 3 kademeli ki içi güzel pişsin. Bir gün bekletiyorsunuz, kesmiyorsunuz. Ertesi gün keseceksiniz. Farkı göreceksiniz. O nemli doku falan var diyorsunuz ya, o 1-1,5 gün sonra gidiyor. Bana güvenin. Onun dışında gayet güzel bir ekmek oluyor. Yani
Kendine has bir lezzeti var siyezin.
Kullandığım kalıp da buydu. Kalıbın detaylarını daha önce ekşi mayalı tost ekmeğimde vermiştim. Aynı kalıbı kullandım siyez için. Herhangi bir baton kek kalıbı da kullanabilirsiniz. Yapışmaması için altına un koyarsınız. Biraz yağlayabilirsiniz. Kalıbınıza bağlı ama bu benimkiler yapışmayanlar. O yüzden aslında benim bir şey koymama gerek kalmıyor. Aklınızda olsun, kalıbın detaylarını da ölçülerini de açıklamalar kısmından yazıyor olacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.